Herkes bir Mustafa Kemal Atatürk olamayabilir ama iyi bir öğretmen isterse binlerce Mustafa Kemal Atatürk yetiştirebilir. Siz sevgili Beştepe Koleji öğretmenleri, tıpkı yurdumun dört bir yanına dağılıp geleceğin nesillerini yetiştiren başka başka öğretmenler gibi yanarken aydınlatacak, aydınlatırken çoğalacaksınız. Ve gölgenizde yetişen her bir çocuk gözlerinizde bizlere bu vatanı emanet edenlerin ışığını görerek büyüyecek. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Varlığınız daim olsun.